Şurada üçgen bir giriş var. İlk etapta dikkat çeken yerlerden bir tanesi. Etrafını çalılar sarmış. Böyle tek taş olan bir yer. Şurada dikkat çeken bir kayamız var. En altta şöyle ortası ikiye bölünmüş gibi. Şu alt taraflar da kazılmış artık insanlar tarafından mı hayvanlar tarafından bilemiyorum ama gerçekten güzel gözüküyor. Şurada da sele benzer bir taş var. Şöyle dev bir kaya da üst tarafta gözüküyor. Gezelim bakalım bu tek taşın etrafında başka neler var. Bakın şurada bir giriş kazmaya çalışmışlar artık. Hemen bu büyük kayamızın altında. Şuradaki kayada da şöyle bir ufak kare bir giriş var gibi ama ne kadar doğru ne kadar yanlış bilemiyorum. Bakın şurası. Hemen yanı başında da çarpı işaretine benzer bir şeyler var. Tabi arkadaşlar bunlar doğal da olabilir. Gerçek de olabilir. Bilemiyorum. Birlikte geziyoruz. Böyle bir dağın yamacında tek bir taş. Dikkat çekici bir kaya. Şöyle her tarafını göstermeye çalışıyorum dostlar. Benim gözde kaçırdığım, göremediğim yerler varsa videomun altına yorum olarak da yazabilirsiniz.
Şöyle bir değişik kaya türü daha çıktı önümüze. Şurada da çok güzel çiçekler var. Bunları da göstermeden geçmeyeyim arkadaşlar. İlk buraya geldiğimde dikkatimi çeken yerlerden bir tanesi şurasıydı dostlar. Bakın şöyle yapılı bir taş gibi. Bir kaya mezar mı? Bir kaya oda mı? Veyahut da doğal mı arkadaşlar? Tam bilemiyorum ama uzaktan çok güzel şekilli insanların eli değmiş gibi gözüktüğü için burayı size göstermek istedim. Şöyle yanaşalım. Çok enteresan değişik bir kaya türü. Hemen yanı başında da değişik taşlar var. Üstünde de işaretler var gibi gözüküyor dostlar. Şöyle bir görün istiyorum. Bakın. Şöyle değişik bir taş. Üstünde de küçük oymalar var. Hemen bu dikkat çeken kayamızın altında. Tam bu ortada da değişik taşlar var arkadaşlar. Bakın şöyle göstermeye çalışayım. Böyle orta bölümü. Şurada bir giriş mi var? Şöyle bakın. Çok değişik kapak gibi bir yer. Ama ne kadar doğru ne kadar yanlış bilemiyorum arkadaşlar. Şurada da bir giriş var. Değişik, enteresan bir yer.
Şu kayaların arasında bir şeyler var mı diye bakacağım ama buralarda yılan çok olur. O yüzden dikkatlice bakmam lazım. Şu karşı taraf örülmüş gibi sanki. Şurada bir kapak gibi bir şey var. Şu en altta bir yer var. Çalıların en altında şöyle göstermeye çalışayım arkadaşlar. Ne kadar kamerada gözüküyor bilmiyorum ama küçük bir kasa mı yoksa bana böyle geliyor bilmiyorum ama yine de göstereyim. Böyle biraz da uzaktan göstermeye çalışayım. Bakın. Çok değişik bir kaya topluluğu. Şu yan tarafına da bir bakalım. Oo, burası biraz daha değişiyor. Kayaların şekli arkadaşlar insanların eli değmiş gibi. Böyle enteresan bir yer. Eski insanların yaşadıkları bir yer. O yüzden bu gibi yerlere insan elleri değmiş diye düşünüyorum. Böyle adım adım içe doğru gidip göstermek istiyorum ama böyle yerlerde de yılan çok olur. O yüzden bayağı dikkat etmeye çalışıyorum. Bakın kayalar üstünde değişik çizikler var.
Şurada dikkat çekici bir kayamız var. Onu da bir göstereyim. Bak. Hemen şöyle gezelim bakalım. Evet. Şurada bir yılan geçti gibi dostlar. Dediğim gibi böyle yerlerde yılan çok olur. Şuradaki neymiş? Şurada bir yılan geçti ama görüntüsü değil de sesi geldim size bilemiyorum. Bir tısıltı gibi geçti. Bakın burada da kare şeklinde bir giriş var. Şöyle bir yanaşayım ama fazla da yanaşmak istemiyorum. Burada yılan çok olur dediğim gibi. Kare şeklinde bir işaret. Şöyle uzaktan baktığımız zaman biraz daha net gözüküyor. Şöyle bir üst taraflarına doğru gitmeye çalışayım. Bakın hemen şurada da çok değişik bir kaya var. Bak şurası bir kapama gibi gözüküyor arkadaşlar. Kapama dediğimiz arkadaşlar eski insanların kendi eşyalarını sakladıkları yer. Tabi bunu benzetmiş de olabilirim, bilemiyorum. Bilen arkadaşlar varsa yorum olarak videomun altına yazsınlar. Şöyle bir göstereyim her tarafını. Gezdikçe tabi gözde kaçırdığım bayağı yerler oluyor bazen.
Şurada ne var diye düşünüyorum ama şimdi ön tarafta yılan kaçtığı için pek buraya da çıkmak istemiyorum ama genelde işaretler de kayaların üst tarafında olur biliyorsunuz. Şöyle çıkabildiğim kadar çıkmaya çalışayım. Oo, burası daha da enteresan bir yer. Üst tarafını sanki oturulacak gibi yapmışlar arkadaşlar, görüyor musunuz? Müthiş bir yer. Şuradan da biraz daha yukarı çıkabilir miyim diye düşünüyorum. Ama çok dik bir yer. Çıkabildiğim kadar çıkacağım. Evet. Kayamızın en üstüne çıktık. Burası tabii daha enteresan. Güzel bir yer. Müthiş yerler arkadaşlar. Burada çok değişik oymalar da var. Şöyle etrafı görmenizi istiyorum arkadaşlar. Gerçekten tam taşın tepesine çıktık. Güzel bir yer. Hemen şurayı bir göstereyim. Bak. Eski bir oyma. Kayanın tam üstünde. Şurada da daha değişik bir kapama var gibi gözüküyor. Evet. Buranın güzel de bir manzarası var. Şöyle bir görün. Müthiş güzellikte bir manzarası var. Evet. Şuradan tekrar kayanın üstünde adım adım gitmeye çalışalım. Bak şurada da bir koyma daha var.
Şöyle uçurum bir kayanın üstündeyiz. Şurada bir adım atarsak aşağılara düşeriz. Aşağılarda kendimizi buluruz. Tabi arka tarafında gördüğünüz gibi yine mermer ocakları ne yazık ki böyle yerleri heder ediyorlar. Bu gibi yerlerin hemen hemen her tarafında böyle yerleri kazmaya çalışıyorlar, heder etmeye çalışıyorlar arkadaşlar. Şurada bir taşın üstünde şöyle bir işaret var. Şurada da bir kapak gibi bir yer var. Şu kayaya yapışan bir yer gibi gözüküyor. Tabii ne kadar doğru ne kadar yanlış bilemiyorum dostlar. Birlikte geziyoruz. Bu gördükleriniz doğal da olabilir, gerçek de olabilir. Amacımız birlikte doğayı gezmek, dolaşmak. Böyle yerleri gezemeyen arkadaşlarımız için gezmek. Yoksa böyle yerlere zarar verenleri pek sevmem, bilirsiniz dostlar. Ben tarihi yerleri seviyorum. Tarihi izleri seviyorum. Eski insanlar nasıl yaşamış, nerede yaşamış, onları görmeyi seviyorum. Yoksa böyle yerlere zarar verenleri, heder edenleri sevmiyorum arkadaşlar. Ne yazık ki böyle yerleri heder edebiliyorlar. Ben de elimde geldiği kadar gittiğim yerleri söylememeye çalışıyorum. Tabi bilinen yerler var. O bilinen yerleri söylüyorum ama bilinmeyen yerleri sadece görsel olarak görün diye böyle videolarını çekiyorum dostlar. Tabi sizin desteklerinizle izlerseniz, beğenirseniz, abone olursanız biraz daha ilerler, biraz daha güzel yerlere gitmeye çalışırız arkadaşlar.
Şöyle adım adım yan taraftan inmeye çalışacağım ama inebilir miyim oralardan? Orada inecek yer var mı? Şurada inecek bir yer arıyorum ama her taraf uçurum. Yok arkadaşlar. Buralarda inecek yer yok ne yazık ki. Evet dostlar, bugünkü videomu da burada bitiriyorum. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. İnşallah hep böyle doğayla iç içe videolar yapmaya çalışırız. Hep birlikte gezeriz dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.